Uçağımız rötar yaptı. 12:20 geçe kalkacakken biri 10 geçeye attılar. Şu uçağı çekiyorum. <clears throat> Pervaneli uçak dedik herhalde. O geldi bize ama bizim kapıya yanaşmadı. Bizim uçaktan hala ses seda yok. Küçük bir havaalanı burası, çok sakin. Yani saat 9-9.30'dan beri buradayım. Daha bu üçüncü uçak hareket ediyor. Şu gördüğünüz uçak Air Asia yazıyor. İki tane geldi. Üç tane kalktı. Yani şu anda Kamboçya Siem Reap'teki havaalanının durumu bu. Beklemedeyiz. Utku, yine de bir göstereyim işte ha. Bak. Bu alandaki durum bu. İki tane pervaneli uçak var. Cambodia Airlines. İşte onlar başka kapılara yanaştı. Bak. Yani yalan mı söylüyoruz? Bak şurada incin top oynuyor işte. Gelin 11-11 biz yapalım yani. Söyle Ömer'i toplasın, kim var kim yok gelsin. Havaalanı boş. Şurada bir maç yaparız. Evet, şu anda Vietnam'a iniş bulunmaktayız. Ama 1 saat 20 dakikalık uçuş 45 dakika sürdü. Saat farkı mı var bilmiyorum. Telefonum 45 dakika 1.30 gibi kalktık çünkü 2 çeyrek gibi de tekerlek yere değmişti. Bizi de otobüslerle aldılar burada. Körüklü mörüklü bir durum yok. İşte şöyle bir hafiften ortamı göstereyim. İşte Vietjet karşıda görünüyor işte. Şimdi böyle hareket edeceğiz. Buradan sonra neyle karşılaşacağım, nasıl olacağım dediğim gibi daha hiçbir program yapmadan yani tamamen saldım kendimi geldim. Şimdi Ho Chi Minh Havaalanı burasıymış. Gidiyoruz. Buradan çıktıktan sonra da shuttle servisler var dediler buradan da şehir merkezine falan. Ki binalar falan görünüyor burada aslında, yani çok da şehir dışında olan bir yer değil gibi uzaktan görünüyordur. İşte şöyle shuttle servislerle kendimi şey atacağım. Önce döviz bozmamız gerekiyormuş. Hiçbir şekilde burada yabancı para geçmiyor. Tamamen kendi para birimleri, bir K falan diyorlar işte bu şeyler, YouTuber'lar öyle anlatıyor, bilmem kaç K, şu K, bakalım neymiş onu da öğreneceğiz. Bir 20 dolar kadar bozdurmayı düşünüyorum. İşte şeyde havaalanında, şehir merkezlerinde daha uyguna bozuluyormuş çünkü öyle bilgisini aldık. Orada artık Ne değil ne değildir öğreneceğiz. Evet, şu karşıda çok büyük bir uçak görünüyor. Bindiğim bütün uçaklar bu arada Airbus'tu. Burada hiç Boeing denk gelmedim. Hep Avrupa uçakları. Evet. Geldiğim uçakta Airbus A21 diye bir numarası var. Öyle yazıyor. Evet, daha fazla yani nereye yanaşacağız diye duruyorum aslında. Hani şeyi de göreyim, terminal binasını gibisinden ama evet. Evet. Evet, şu karşıda anladığım kadarıyla işte önümüze çıkıyor. Şöyle yakınlaştırsam mı biraz diyeceğim. Çok mu uzak çekiyorum anlamadım ki. Evet, terminal binası şu karşıda görünen bina. Önümüzdeki otobüsler de oraya gidiyor. Demek şimdi işte artık ne işlem yapacağız bilmiyoruz. Vize hepsini aldık diye biliyoruz ama sıkıntı çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. Evet. Şimdilik bu kadar olsun. Hadi. Becerebilirsem işte birkaç videoyu birleştirip internete ulaştığım zaman atarım. Ya biraz fazla yürüdüm. Henüz de bir otel bulamadım. İşte bir yol üzeri bir masaj salonu var. Ayak masajı yapıyorlarmış. Hem dinleneyim hem de bir ayaklarımı dindireyim diye girdim. Şöyle bir yer. Şimdi ayaklarımı suya koydular. Birazdan da ufak bir masaj yapacaklar. Bu arada işte buranın Wi-Fi'ini açtım. Oradan haberleşebiliyorum zaten. Güzel bir mekan burası. Çok anormal bir trafik var. Yani dışarıda bizim şehir İstanbul'dan bir farkı yok. Nereye kapağı atacağımı henüz bilmiyorum işte. Şimdilik Vietnam'ın ilk günü böyle başlamış oldu. Bakalım arkası nasıl gelecek.